Onur Levent, Head of Partnership'im. İkinci yılım yeni doldu Akinon'da. Aslında geçmiş tecrübelere baktığımda e-commerce tarafında yirmi yıla yakın tecrübem var. Bundan önce Markafoni, ondan sonra Markafoni'nin içinde kurduğumuz, Zizgo adını verdiğimiz Türkiye'nin ilk dikey e-ticaret sitelerinin hem kurucu ortaklarından hem de C E O'suydum. Ee, sonra bir Accenture'da dijital danışmanlık macerası. Hepsi burada da Non-Elektronik Grubun başkanlığını yapıp tekrar aileye, Akinon ailesine geri döndüm. Bu division'ı kurduğumuzda hep beraber kafamızdaki plan globale hızlı açılmak, bunun için gerekenleri yapmaktı. Bir sene beraber böyle bir division kurup beraber saldırmaya başladık etrafa. Ama şunu öğrendik, Amerika yeniden keşfetmek için yeni yeni eforlar harcayıp bilinen şeyleri tekrar bir araya getirmek, onu organize etmek aslında biraz zaman kaybı gibi oluyor. Biz de çok hızlı büyüyen bir şirketiz. Hedeflerimiz büyük. Buraları hızlı gelişmek için aslında global arenada rakip firmalarımızdan bu işleri önceden yapmış, bize de aslında yol açan, vizyonumuzu genişleten arkadaşların araya katılması aslında farklı bir yöne gitti. Büyük bir hızlanma görüyorum ben son altı yedi aya baktığımızda. Sonuçlarını da inşallah böyle güzel meyvelerini bu yıl sonuna kadar yiyeceğiz diye planlıyoruz. Yani bundan önce e, ticaret alanında, ondan önce bir Amerika geçmişim var, bir altı sene. Finans üstünde çalışmışlığım var. Tekstil işlerinde çalışmışlığım var. Akinon'dan önce daha çok işin business ve e-ticarette satış, P and L management vesaire, işte genel müdürlük olsun, kategorilerin, grupların ana yöneticisi olarak olsun. Genelde o skill'lerimin ileride olduğu bir yapı. Akinon'da her zaman şikayet ettiğim I T'ci ve yazılımcı arkadaşlarla direkt olarak <laughs> çalışmaya başladım. Burada bana onları daha iyi anlama, daha doğru iletişim nasıl kurulabilir? O tarafta yeni nesil nelere bakıyor? Bazen ya kim izler bunu, kim yapar bunu dediğim işleri aslında yapan arkadaşlarla beraber çalışıyorum şu anda. Ben onları anlamaya çalışıyorum. Onlar bizim eski usul iş yapışımızı anlamaya çalışıyor. Bunların hepsini öğrenme fırsatları heyecanlı. Partner Division kurulmadan önce Akinon hem kurulumları yapan hem servis hizmetlerini veren, satış peşinde koşan bir yapı. Hepsini bir bucket'ta hallediyordu. İşlerin büyümesi, yeni fırsatların ortaya çıkmasıyla daha çok ürüne odaklanma amacı güden bir şirket haline dönüp diğer katma değerli hizmetleri, servisleri partnerler vasıtasıyla verme üzerine kurulu bir yapı olduğu için biz bu dönüş dönüşümün aslında trigger eden, trigger eden, fire up eden e, division'ı oluyoruz. Akinon'un ürün olarak eder, ederi nereye konumlandı? Biz kendi içimizde tabii ürün bizim olduğu için biz ürünümüzü çok güveniyoruz, ediyoruz ama yurt dışında bunun nasıl göründüğünü rakip firmalara baktığımızda işte rakiplerimizden gelen, transfer olan arkadaşlardan gelen feedbackler aslında ürünün çok kuvvetli olduğunu MENA bölgesinde hızlıca yer edinebileceği feeling'i içimizde var. Tabii yeni piyasaya çıkan bir şirket olmanın dezavantajları, global arenada çarpışmak için biraz daha dediğim gibi Turkish Way of Doing Business'tan biraz daha globale gelip biraz daha restructuring yapıldığında çok fark yaratacağı bir durum var. Katalog management, campaign management ve ürün havuzu. Ürün havuzu gelir ilk şeyde. Müşterilerin ilk bu ürünleri nasıl koyacağız, nereden seçeceğiz, benim ürünlerim nerede dediği ürün havuzu aklıma gelir. Anlatamam. O kadar derin bir şey. <laughs> Ee, yani o, o, Omnitron'u on beş saniyede nasıl anlatılır? Vallahi anlatamam, on beş saniyede anlatamam. Burada yani şirketin patronu olsun, C F O'su olsun, C E O'su, herkes birbirine işin bir yerlere taşımak amacıyla herkes birbirine istediği şekilde fikirlerini beyan edip onun karşılığında yanlış da olabilir, doğru da olabilir, öngörülü olabilir. Arada bir hırslanabiliriz. Ya ne diyorsun, ne saçmalıyorsun denilebilir. Ama bu birbirini dinleme, gelen feedbackleri doğru organize edebilme bence Akinon'un önemli bir özelliği. Hangi kelimeler geliyor? Heyecanlı, agresif, hırslı. Ekibimizde biraz Kasımpaşalı modları var. Biraz aristokrasi tarafı var. Birçok sakin grup var. Aslında değişik profillerdeki arkadaşların bir araya geldiği, bazen çok duygusala bağlayan bir yapımız var. İşin ne yapmak istediklerine, bizim platforma ne kadar uygun olup olmadığına bağlı olarak tabii ki recommend etmek ediyoruz da zaten.